Çınar
Bir şey kanıyor, keskin bir vedanın yarası sızlıyor yüzümde.
iyileşmemiz lazım. Aslında neden zannediyoruz biliyor musun? Çünkü <clears throat>
Bir şey soluyor, aynı değil umudun rengi kayboluyor.
hayır alakası değil.
Kalbimde bir yerde bir orman yanıyor. Bıraktığın şarkılar sahipsiz susuyor.
Çok.
Şiirler hep dargın, dualar şifasız.
Getirin getirin ne olur getir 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 getir.
Ömrüme mıhlanmış bir cümle.
Getir.
Kül olur kalbindeki samanla.
Hadi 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 ya.
Yana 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 yana.
Olmuyor olmuyor.
Kül olur kalbindeki samanla.
Hı. Olmuyor.
Yana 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 yana.
Ya hadi olman lazım hadi. Ol ol hadi. Olmuyor. O zaman özel bir şey kullanacağız. Hmm. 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 Hemen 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 yine bir elektrikten üç kere. Hmm. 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 Tamam. Bundan bu kadar yeter. Şimdi devam. Gelin lan buraya. Oğlum Ward özellikle sen gel lan. Asıl sen gel oğlum. Gelin lan. Saldırın. Gel lan Ward adam sen teke tek lan. Geldim lan kardeş. Ya orta yoksa yapıyordu. Orta yoksun mal mısın demişler ona. Evet sonra orta yoksa. Allah. Oh. Oh. Olamaz efendim beni bırak. Bırakmayacağım. Öl artık be. Ha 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 ha.
Yok dinmez, haterlar bilmez.
Oh, oh. Benim öldüğümü sandın galiba.
Bilecek her kuşun eti yenmez.
<laughs>
Her yaştan kişi açıp dinliyor. Volüm inmiyor, sesim inliyor.
Öldüğümü sanma, tamam mı?
Bunu hissetmeyen kesin bilmiyor. Rap hep taş gibi, zaman silmiyor.
Çünkü sanarsan
Sırt hayvan.
bu son ile ölürsün. Bu kadardı. Beyler, iyi bir haber var. Ne? Ne ki? Beyler Çınar iyileşebilirmiş. Bayağıdır uğraşıyorlarmış. Evet tamam o zaman devam. Yuhu! Ama inşallah iyileşir. Bir dakika. Ama şöyle bir şey var. Bu çok zor. Ya ama ağzını.
Ama bu çok zor. Çünkü ölen birinin kalbini tekrar çalıştırmak çok zor. Ama biz yenisini belki de her şey olur. Andas! Oğlum! Anıl en iyisi ne diyorsun lan? Tamam. Hoppa! Bir lan! Ne yapıyorsun lan? Aa! La bırak lan. Oğlum. Bak. Kerem. Ne oldu lan? Hı, ne oldu? Kerem. Şş, oğlum Kerem'i bırak lan. Sen kimsin? Sana ne ya? Miracım. Oğlum bak. Puh! Aa! Aa! Sen nasıl ona vuruyorsun lan? Nasıl? Bunun etkisi birazdan gelir. Ne etkisi ya? Ne etkisi sen? Kendini bir şey falan mı sanıyorsun oğlum? Sadece bize yardım et. La Kerem ne oldu? La Kerem. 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 Lan gel lan buraya. Puh. Aa. Aa. Lan yeter lan. Gel lan. Çekil Kerem çekil. Puh. Lan. Vurma lan. Ih. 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 O. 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 Of. Kerem. Lan oğlum gel lan. Hayır. Lan git. O. Kerem. Lan. Bırak lan Miracı. Bırak. Lan. Puh. La Kerem'i bırak. Puh. Puh. Aa. Yeter ama. Yeter. Gerçekten yeter. Of ya. Şu mal Kerem ve Mal Miraç açısından ne yapıyoruz burada, ne yapıyoruz? Mal Kerem ve Mal Miraç açısından. O eski şan birlik olalım. Çünkü Mal Kerem ve Mal Miraç'a akıl verme. E, e, tamam hadi. Evet, el sıkıştık değil mi?
Çözeceğim, eve geçip seninle bir sigara yaksam.
Gel tekrar bir el sıkışalım.
Çiftemdir bana patron, manitalar genelde diyor cız.
Lan ne yapıyorsun? Oğlum bak. Bak kaşlarımı satmam lan kaybetsin Lan aa, aa, ha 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 ha.
Oldum pahalı markalar giyinip
Ama o seni sattı. Ne diyorsun lan? Ne demek lan sattı? Bu demek. Puh. Bu kadar. Aa, bu ne? Bu ne, bu ne, bu ne? Bu ne, bu ne, bu ne, bu ne, bu ne, bu ne? Tomato, tomato. Oo, bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne ya? Açıl. Çalışmıyor. <laughs> Ya bu ne? Ya çalışmıyor. Bir şey diyeceğim. Baba. Ya ne oldu evlat? Bu ne? Bu ne? Aa! Lan lan ne oluyor lan? Lan aa! Lan oğlum bu ne? Ne? Gidin lan gidin. Oğlum bak bilmediğin şeylere dokunma. Baba peki bu ne lan? Yapma lan. Baba. Hı hı. Peki ya. Bu ne lan? Oğlum yapma. Bu ne ki? Aa. Bu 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 bu. Artık herkesin devresi bozulmuştur bazı, yani bazı canlıların devresi bozulmuştur ve bu bu bublar bile birbirine saldırıyordur. Hatta skibidi tuvaletler bile. Bu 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 bu. Oo, o ne o ne o ne abi? Lan satsan ne? Kendini arkadan fazla yiyorsun.
Kerem vurma. Tamam, kaçmıyor.